Bu ne anlama geliyor bu fotoğraf?
Ben kimsenin yapmadığı yorum, ben kendi yorumumu söyleyeyim. Böyle görmüyorlar insan. Ben buna ısrarcıyım. Trump kendine bir koruma kalkanı alıyor Tayyip Erdoğan'ın yanına. Şunu çok iyi biliyor. En başından beri, ben ta seçim kampanyasından beri söylüyorum. Trump'ın dünyada dengeyi koruyabilen, dengeyi koruyabilen ve gerçekten hani barışı ve işbirliğini savunabilecek kuvvetli müttefiklere ihtiyacı var. Dosta ihtiyacı var. Trump'ın ihtiyacı var. Amerika'nın kendi içindeki hikayeler nedeniyle de. Ve burada sığınabileceği liman Erdoğan'dır. Onu çok iyi biliyor. Müslüman liderlerle Gazze konusunu konuşacaksın.
Tamam, niye yanına?
Seni döverler abi, seni döverler.
Tamam, niye yanına otur?
Ya yanına oturttu çünkü.
Bir dakika, şimdi şöyle, şundan dolayı söylüyorum.
Onu diyorum işte, oraya sığınıyor diyorum.
Ben bu fotoğrafla övünmem. Yani onu söyleyeyim sana. Ama şöyle bir şey vardı. Trump yakın geçmişte Avrupa liderlerini dün de senin ifade ettiğin gibi böyle karşısına ip gibi dizdi.
İp gibi dizdi. İp gibi dizdi.
Hepsi sandalyede oturdu. Ortada bir masa da yoktu.
Evet, ip gibi dizdi.
Ama ip gibi dizdi. Tıt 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 herkes bir şeyler söyledi gitti. Ama bu fotoğrafta şey var. Yani Tayyip Erdoğan'ı yanına oturtuyor. İslam ülkelerinin lideri gibi bir muamele görüyor Erdoğan. Orada 7-8 tane İslam ülkesinin lideri var yani Müslüman. Diğerlerine bak bir masanın etrafında topluyor. Diğer o masadan çok farklı bir görüntü.
Evet. Evet, zaten şöyle bakıyor şimdi. Bir defa objektif bir şey var. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri stratejik ortak ve müttefik NATO çatısı altında.
Hı hı.
Bu bir realite. Bu bir yorum yapmıyorum ben şu anda. Olan bir şey. Dolayısıyla bütün o şeylerden, bütün o liderlerden daha farklı bir pozisyonu var Türkiye liderinin ve Türkiye'nin. Yani bu Amerika açısından bir yakınlık. Bu bir. Ama asıl söylediğim nokta iki şey. Birincisi iki tane sebep. Birincisi senin söylediğin konu. Bütün bu İslam ülkeleri arasında bir liderlik pozisyonu olan bir ülke. Bugün siyasi olarak da öyle, tarihsel olarak da öyle. Şimdi o masa etrafında oturan ülkelerin bazıları bundan aşağı yukarı 120 yıl öncesinde falan, 100 yıl öncesinde hatta başkenti İstanbul'du <laughs> hepsinin.
Bizim topraklar.
Küçümseme şeyle söylemiyorum. Hepsi bağımsız ve saygın devletler. Ama burada tarihsel bir varlık var, bu var. Bir de Türkiye'nin siyasi ağırlığı var.